Oluşan kazaların yaklaşık olarak her üç tanesinden birinin lastik patlamasından olduğunu biliyor muydunuz? Kazaların ve can kayıplarının önlenmesi için lastik zırhı kullanın. Nedir bu lastik zırhı? Lastik zırhı, lastiğinizin iç yüzeyini tamamıyla kaplar ve sizi her türlü lastik patlamalarına karşı korur ve güvenle yolculuğunuza devam etmenizi sağlar. Gelin, lastik zırhını daha yakından tanıyalım. Lastik zırhı kullanımı oldukça kolaydır. Lastik zırhının uygulanması için önce lastiğin havası indirilir. Lastik zırhı iyice çalkalanır ve lastiğin sibop deliğinden içine sıkılır. Tamamının boşaldığından emin olunur. Bu işlemden sonra tekerin havası tekrar şişirilir. İdeal basınç seviyesi yakalanır. İşlem bitti. Lastik zırhını uygulamak işte bu kadar kolay ve pratik. Artık bu lastik patlamayacak. Gördüğünüz gibi lastik, çivilerin saplanmasına rağmen hiçbir şey olmamış gibi sapasağlam.
Aradan bir saat geçti ve gördüğünüz gibi lastiğin hava basıncında halen en ufak bir değişim yok. on milimetreye kadar oluşabilecek on beş ayrı hasara karşı lastiğinizi korur. Lastik zırhı iki yıla kadar oluşan patlakları sürücüye hiçbir şekilde hissettirmez. Hiçbir tamir ya da bakım gerektirmeden emniyetle yola devam etmenizi sağlar. Lastik zırhı, iş makinelerinden binek araçlara kadar bütün lastiklerde güvenle kullanılabilir. Lastik zırhı, lastiğinizi iki yıla kadar koruyacak, lastiğinizin ömrünü yüzde yirmi beş uzatacak, hava basıncı düşmeyeceği için yakıt tasarrufu sağlayacak, para ve zaman kaybını önleyecektir. Lastik zırhı. Artık lastiğiniz patlamayacak.